Şu an sadece bitişim kayıyız Şeye Denize nereden girdi? Buradan Burada mı girdi? Bunun aslında Elbisesi veya ayakkabısı, tişörtü, şeyi nerede? Eşyalarımız nerede? Nerede oyalandınız? Nerede oturdunuz? Nasıl gittiniz? Bir anlatır mısın? Nerede eşyalarınız? Nerede? Kendisinki nerede? terlikleri var sadece. Bizim burada bu, evimiz, bu, evimiz, bu, ev, evimiz de var. Evimiz Evimiz de var. hemen. Bu, bu, de burada bu, mı? Yazdığımız var. Yazdık burada yakında mı? Burada. burada hemen burada. Burada, burada. Şey mi abi? Üstü başı. Ev Evde. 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 Şort hangi evet. rengi? Mavi. Evet. Mavi. lacivert. Mavi. Evet. Mavi. Evet. Mavi. Evet. Mavi. Evet. Mavi. Evet. Mavi. Şimdi tamam, sen izliyordun yanında giden adam anlatıyor bak. Tamam. Baba doğru, o dur. Yavaş, yavaş, yavaş. O yani, o, da benim arkamdaydı. Tamam. Yani, Kayalıklara çıktım. Kayalıklı adam o tarafa doğru atladı. Tamam. Yanına doğru yaklaştım. Baktım bir şeyler yapıyor. Şey. O nerede bir şeyler yapıyor? Ya, ortada, ortada, diyorsun. Ortada dedi ki şurada. Onları dalda aldı. Alttan bir de. Ben müdahale ettim. Müdahale ettikçe. Allah Allah. alttan çekti onu üç dört defa müdahale ettim. Bağırdım, çağırdım. İki tane arkadaş geldi yanımıza. Bundan sayı de güzel. Onlar da müdahale etti. Onlar da baktılar. Ee, alıyor aşağıya onu kendisini. Kendisi sütüyor evet. Benim oğlan da gitti. Üç evet. baktım. Bak, evet. ben ki. Üçü dediğin kim? Benim oğlan da o, burada iki tane arkadaş. Evet. Benim zaten aslında. Siz yani bu tarafta izliyorsunuz. Nasıl açığına gittiniz? Azıcık sola doğru böyle demek manevrayla azıcık sola gittiler. Ama o demek köşeden daha da onları yavaşça öyle sürüklemeye başladı. Tam açık kesişim noktasına azıcık sürüklemeye başladı. Sonra imdat sesleri geldi. Ben bir vakit sonra gittim. Hemen gitmedim. Sen bunları izliyorsun. Simit attı. Simidi ben geri gittim aldım. Aldım, kaptım, baktım. Sonra aramızda biraz mesafe olmuş. O biraz denizin dibine battı. Daha da gözükmedi. Abi çocuk. Abi çağırdı. Yani orada boşuna uğraşıyorlar bence. Abi taraflara at düştürdüğünü görüyoruz. yeni giden yuva iki var ya oraya. <laughs>